Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Evet, görüldüğü gibi arabadayım. İbo'yla bugün dışarı çıktım. Biliyorsunuz eşim raporlu. Raporlu derken krank, yani hasta arkadaşlar. Ee, bir hafta izinli. Esasında bir hafta da değil arkadaşlar. Pazartesi, salı çalıştı. Çarşamba rahatsızdı. Perşembe, bugün de cuma. Üç gün evde işte. Zaten cumartesi, pazar normal bir şekilde zaten evde, hafta sonu tatili. Pazartesi bakalım, e, pazartesine kadar izinli, bakalım pazartesi nasıl olacak. Şimdilik eşim nasıl? Birazcık kendisini toparladı. E, düzelmeye çalışıyor. Öyle yani. İlk günlerine bakarak çok şükür iyi. Nesi vardı arkadaşlar? Şiddetli baş ağrısı, vücut kırgınlığı, kemik eklem ağrıları, öyle söyleyeyim. Yorgunluk ve halsizlik, bunlar vardı. Hafif de üşüme vardı, hapşırma var. E, ne ararsanız var, hepsi var arkadaşlar. Her, ne, her neyse Rabbim bundan kötü etmesin. Gelip geçici olsun inşallah. E, şükür ama kendini toparladı. Rabbime şükürler olsun. E, ben de iyiyim. Rabbime binlerce defa şükürler olsun. Biliyorsunuz gezmelere çıkıyorum. Yürüyüşlere, gezme demeyeyim arkadaşlar. Yanlış, yanlış anlaşılmasın. E, yürüyüşlere devam ediyorum. Ama şimdi eşim evde olduğu için eğer ki onunla dışarı çıkacaksam arkadaşlar, mesela bugün çıktım ama sabah yürüyüşe çıkmadım. Çünkü gün içerisinde iki üç defa dışarı çıkar isem beni çok yoruyor. O gün veya ertesi gün ben e, rahatsızlanıyorum. E, yani bir günde bana sabah akşam söyleyeyim dışarı çıkmak, gezinmek, yürümek benim için yetiyor. E, o yüzden sabah çıkmadım. Bugün eşimle gideceğimi biliyordum. Sabah çıkmadım. Şimdi onunla birazcık alışveriş yaptık. Bu arada neredeyim? Ben Billstedt'teyim. Burada bir takipçimi gördüm. Buradan selamlar, sevgiler. Sessiz takipçimmiş, yazmıyormuş. Sadece e, izliyor beni. Allah razı olsun. O da yeter. Ama yorum bırakırsa da sevinirim. Burada kendisiyle işte birazcık muhabbet ettik yürüyerek. Ondan sonra burada Billstedt'in pazarı varmış arkadaşlar. Giysi pazarı, yiyecek pazarı sanırsam, bilmiyorum, gitmedim. Ee, ben Billstedt'e şey için geldim. Primark için. Evet, alışveriş merkezinde bir mağaza var. Oraya geldik. İbo'yla gezdik oraları. Ufak tefek alışveriş yaptık.
Ee, o bayan gördüğüm takipçi bana şey dedi. Emine Hanım, Birkstedt'in pazarı da var. Hemen e, Birkstedt Center'la yan yana. Buyurun gezin falan diye Birkstedt pazarımızı da. E, ama arkadaşlar çok kalabalıktı. Baktım uzaktan. Biraz da hani dediğim gibi gittiğim A V M'de çok yürüdüğüm için şimdi pazarı da gezersem beni çok yoracak diye düşündüm ve gitmedim. Yalan olmasın. A V M'yi gezdim İbo'yla. Bir iki alışveriş yaptık. Ee, ondan sonra burada eşimin bir tanıdığı Afgan hmm, ne, ne, ne diyeyim galerici var. Araba alıp satım yeri. Öyle söyleyeyim. Oraya bir uğrayayım Emine dedi. Bir merhaba, bir selam vereyim dedi. Bir merhaba diyeyim. Hazır buraya gelmişken. Ben de iyi tamam dedim. Sen git, ben arabada oturayım. Hatta biber alacaktım arkadaşlar. Burada bir iki tane e, Arap bakkalları mı, Afgan bakkalları mı bilemedim ya. Girdim ama biberler hoşuma gitmedi. Sebzeler hoşuma gitmedi. O yüzden almadan geri geldim. Dedim sen git, e, konuş, merhabalaş, selamlaş, gel. Hatta şöyle Afgan pidemiz de var. Buraya gelmişken. Tırnak pidesi, öyle söyleyeyim. Bir de şöyle bana çay getirmiş. Allah razı olsun. Ali sanırsam ismi. Ali kardeşimiz, yani eşimin e, galerici arkadaşı, öyle söyleyeyim. Benim arabada oturduğumu biliyor. Bana çay getirmiş. Şekersiz mi içiyorsunuz diye sordu. <laughs> Ben de evet dedim. Halbuki şekersiz içemem ama mecburdum. Çünkü arabayı park ettiğimiz yerle galeri yani fazla mesafe yok ama şimdi getirmiş bir bardak çay. Bir de ben şeker mi istiyorum diyeyim. Tekrardan git gel yapacak. En iyisi dedim ben şekersiz içeyim. Bakayım nasıl olacak. Afgan çayı acaba bizim çaylardan mı bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun inşallah bana. Hmm. Şey arkadaşlar, bergamotlu çay, e, siyah çay bergamotlu ama çok açık dökmüş çayı. İnanın şekere gerek yok, öyle içilir. Ben ben demsiz çay sevmiyorum ama bu içeceğim, şifa niyetine iç, içeceğim. Evde de deneyeceğim ya. Ben şekersiz çay içemiyorum diye çayı bıraktım arkadaşlar. Biliyorsunuz şu an yediğime içtiğime de dikkat ediyorum ve e, çayı bıraktım. Kahveyi hadi gene şekersiz içiyorum da çayım da bir işte kahvaltı yaparken vardı. Onu da bıraktım içine şeker atıyorum diye. Ama deneyeceğim artık evde şekersiz. Olmazsa çay da içmeyi veririm. Hiçbir şey olmaz.
Ama güzel yani. Yani çay tadı gelmiyor, bergamot tadı geliyor, öyle söyleyeyim. Ben de biraz çayı e, aromalı seviyorum ya, hani böyle çayın demi gelecek şöyle güzel. Ay ekmek düştü. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmeği düşürdüm. Hı. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Ee, yorumlarda bana bahsederseniz çok sevinirim. Halinizi, vaktinizi anlatırsanız İnşallah. Ben gördüğünüz gibi iyiyim. Çok şükür. Rabbime binlerce şükürler olsun. Bana şey diyorsunuz, Emine Hanım kabak kürünü devam ediyor musun? Çünkü sende değişiklikler görüyoruz. Hem enerji dolusun hem de e, zayıflamışsın, kilo verdi gözüküyorsun diye. Şimdi arkadaşlar ben ilk zamanları kabak kürünü günde üç öğün yapıyordum. Yalan konuşmayayım. Ama şimdi bıraktım. Nasıl? Günde bir veya iki öğün yapıyorum. Fazla abartmıyorum. Bana yardımcı oldu mu? Ee, birazcık ödemlerim gitti. Birazcık tansiyonum düştü ve kilo verdim. Kiloda ne arkadaşlar? Biliyorsunuz vücudum hep ödemdi. Böbreğim çalışmıyor diye ömrüm. Ben böbrek nakilliyim. Ee, ve vücudum ödem topluyordu. Ama şimdi Rabbime şükürler olsun çok iyiyim. Ama onunla beraber biliyorsunuz arkadaşlar kabak kürüne başladıktan sonra, sonra değil, onunla beraber ben doktorum bana yeni tansiyon ilacı da verdi ve ödem attırıcı ilacımı da yükseltti dozlarını. Şimdi ben bilemiyorum, kabak kürü mü bana iyi geldi yoksa doktorun verdiği ilaçlar veya ilaçların dozunu yükseltti, o mu bana yardımcı oldu? Ee, onun için bir şey diyemeyeceğim ama e, Hanife ablama buradan selamlar. Bu kabak kürünü bana öneren. E, ben Hanife ablama da demiştim. Bana demişti ki Emine ben sana bir kabak kürü göndereceğim. Onu yap bacım, şifasını bulacaksın. O kendisi yapmış ve kendisine denemiş, şifasını bulmuş. Sen de bir dene dedi. Ben de ona yazdım. Dedim ki bak yorumlara dedim. Tamam ablacığım sen bana tarifi yaz gönder. Şey dedim, şifa Allah'tan, sizler de vesile olursunuz dedim. Rabbim belli olmaz. Rabbim nereden vereceğini bilemeyiz şifanın. Hani şey olur ya arkadaşlar, dua ederiz, amin deriz ama o binlerce aminin içinden bir kişinin duası amini belki kabul olur. Öyle bir şey bu da. Şimdi bilemiyorum, Hanife ablamın verdiği tarif kabak kürü mü bana iyi geldi, yoksa aldığım ilaçlar mı, hiç bilmiyorum. Şimdi ben burada ikisine de aynı zamanda başladığım için bir şey diyemiyorum. Daha kan kontrolüne falan gitmedim. <clears throat> Vaktim var. İnşallah bakalım güzel haberler alırım. Sizler de yapın, deneyin arkadaşlar. Hatta Hanife ablam dün akşamki videoda şey demiş bana. Emine bir de şey ye dedi. Meyve yerine zeleri sapları, yani kerevizin saplarını, yeşil olanlarını meyve yerine tüket dedi. Doğru mu anladım abla ya? Hanife abla yorumlara gel lütfen. Videomu izliyorsun biliyorum. Doğru anladım sanırsam ama bir türlü gidemedim. Tabii ki her şeyden önce de arkadaşlar, e, ilk öncelikle o bana yarıyor mu, böbreğime yarıyor mu, zararı mı var, faydası mı var? Onu ben eşimle bir araştırmam lazım. E, sormam lazım. Ondan sonra ben o zeleri dallarını, yani kereviz saplarını alıp yerim. Biliyorsunuz ben öyle şeylerden çekiniyorum. Böbrek nakilliyim. Her an ne olacağı belli olmaz. Çünkü aldığım ilaçlara e, ters tepki verebilir. İlaçların etkisini önleyebiliyor aldığım yiyecekler, gıdalar. O yüzden bir araştıracağım ve ondan sonra e, alacağım inşallah Allah'ın izniyle. O da tansiyona iyi geliyor dedi. Tek aklımda kalan tansiyon, valla benim tansiyon problemim var ya. Tek ta- tansiyon kaldı aklımda. Bir de idrar yolları enfeksiyonu için dedi. Bir tek o kaldı aklımda. Kilo verme, herhalde kilo vermeye de iyi geliyor. Çünkü kendisi zeli, e, ne demiştim? Kereviz saplarını yiyerek bir de kabak kürüyle otuz kilo vermiş ve sağlığıma kavuştum Emineciğim dedi. İnşallah Rabbim yine de e, sağlıklı günler, sağlıklı ömürler nasip etsin ablacığım cümlemizle beraber. İnşallah bir araştırayım, onu da bakacağım Allah'ın izniyle. Ee, bir de şey arkadaşlar, bana soruyorsunuz kaç kilo verdin Emine diye, kilo verdin mi diye. Verdim arkadaşlar, verdim. Ama kaç kilo verdiğimi söylemek istemiyorum. Yani yanlış anlamayın. Birazcık ben şeyden de çekiniyorum, nazardan da çekindiğim için. Ama verdim çünkü o verdiğim kiloyla beraber ben hem rahatladım, hem yürümem değişti, hem nefes alıp vermem değişti. Ee, daha güzel bir enerji geldi bana. Rabbime binlerce defa şükürler olsun, binlerce şükürler olsun ki e, çok iyiyim. İnşallah da hep böyle devam edeceğim. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Ben size bunu videolarımı eğer ki tam izliyorsanız hep her duamda ben şey derdim. Ben iyi olacağım. Ben bunu da başaracağım. Yapacağım. Hep ağlayarak, gözyaşlarıyla hep diyordum ki ben bunu da başaracağım. Bunun da üstesinden geleceğim. Ama ne diyordum hep? Allah'ın izniyle inşallah bunu da başaracağım diyordum. Bir de şey diyordum. Allah'ım ne olursun bana dışarı çıkmak için güç, kuvvet ver. Bana heves ver.
Ben dışarı çıkayım, bana istek ver, bana arzu ver, ben dışarı çıkayım, gezeyim. Şimdi arkadaşlar Rabbime binlerce binlerce şükürler olsun, evde durmak istemiyorum ve istekli bir şekilde dışarı çıkıyorum. Yürümek istiyorum. Yürüdükçe kendimi iyi hissediyorum. Rabbim bu azmi verdiği için de Rabbime binlerce şükürler olsun. Dediğim gibi dualarımda hep diyordum, Allah'ım bana azim ver, istek ver, arzu ver, ben dışarı çıkayım. Bana güç ver, kuvvet ver, dışarı atayım kendimi. Yürüyerek ben bunu aşacağım diyordum. Ve Allah'ın izniyle inşallah da aştım arkadaşlar. İnşallah. Bunu izleyerek göreceğiz. Zaman her şeyin ilacıdır. Böyle yani kaptırdım gidiyorum arkadaşlar ben. Çay sıcakken içeyim. Soğuk içemiyorum. Eşim de geliyor sanırsam. Şimdi eşim şey yapıyor. Şey olur ya arkadaşlar, bir misafir gelir. İçeride muhabbet edersin, bitmez, yetmez. Bir de kapıda ayakkabılığın önünde hani konuşursunuz ya. Şimdi İbo da öyle kapının ağzına geldiler, bir de orada muhabbet ediyorlar arkadaşıyla. Neyse, can sağlığı olsun. Öyle işte arkadaşlar. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Bir ablam demiş ki ne Emine, e, yürürken adımlarını hissedebiliyorum. Çok hızlı yürüyorsun. Yavaş yürü, he, şey yapma, hani yavaş yürü, sakin yürü demiş. İşte arkadaşlar yürümeye yürümeye şimdi yürüme isteğim de var ya, şeyim ben şimdi kaptırdım kendimi. Dışarı çıktığım zaman aşmak istiyorum. Devamlı çıkmak, aşmak istiyorum. Hızlı hızlı yürümek istiyorum. Çünkü yürümeyi özledim. Bir ara koşayım dedim. İbo da yanımda, dur dedim, ben koşacağım. Valla bir koştum arkadaşlar. Yani çok koşmadım. Yani iki üç adım koştum, öyle söyleyeyim, mesafede. Nefes nefese kaldım. Yok dedim ben koşmayayım. Yani koşmam bir tuhaftı. Ay çocuklar gibi değiliz yani. Vücut ağırlaştı artık. Ay Allah'ım ya. Çok deli doluyum. Ben niye böyleyim bilmiyorum. Daha ne anlatayım arkadaşlar? İbo gelince mi açsam kamerayı? Daha hala konuşuyor İbo. Evde e, yemek yapmadım, hiçbir şey yapmadım. İbo dedi öyle at- aparatif bir şeyler yaparız dedi. Herhalde bugün o yapacak yemeği. Yapsın. Birazcık da o yapsın, ben yiyeyim, dinleneyim azıcık <laughs> diyormuşum. Neyse biraz da İbo geldiğinde konuşalım arkadaşlar. Durun size şöyle bir göstereyim işte. Bakın İbo karşıda. Arkadaşınla beraber.
Bir türlü ayrılamıyorlar. Bir türlü ayrılamıyorlar. Bak tekrardan başa gidecekler.
Kuzu kuzu vardı orada.
Heh, hadi gel.
Selamünaleyküm. Kuzu kuzu vardı.
Aleykümselam. O ne? Kuzu. Gerçek kuzu.
Nine. O e, bebesi.
Tamam çalıştırma, dur bir videomuza bir hemen hemen gidelim mi?
He. Tamam.
Kamera açık, fark etmedin mi?
Nine.
Muhabbet koyuydu baktım.
Aynen. Kardeşi de falan geldi. Konuştuk ettik işte. Sağ olsun.
Bana çay getirdi biliyor musun?
Ee, çay mı içer diyor kahve mi? Dedim sen ona dedim çay ver dedim.
Ama niye şeker koydurtmadın?
Ne bileyim ben.
Şeker şekersiz getirdi.
Ekmek aldı verdi. Allah razı olsun.
Evet, ben de bir şey diyemedim şekere biliyor musun?
İyi yaptı.
Şeker istiyor musun? <laughs> Hayır dedim.
Yok iyi yaptı.
Aynen şekersiz. Şifa olsun inşallah. İçtim ama güzeldi. Bergamotluydu çay.
Kendi çayları.
Ve çok açık döktü. Yani şekere geri içtim.
Hmm, hayır şeye baktım kokusuna.
Bergamotlu. Hmm, bergamotlu.
Kendi çayları.
Evet güzeldi. Şey arkadaşlar bu e, Afgan pidesi.
Afgan pidesi.
Tırnak pidesi değil mi?
Bilmem ona benziyor evet.
Afgan pidesini de o arkadaşı alıp verdi. Allah kabul etsin. Ay mis, mis gibi kokuyor.
Allah razı olsun. Yok sağ olsun konuştuk ettik.
Hı, çok mu özlediniz birbirinizi?
Yok şimdi e, çok özledik değil. Tabii o ekmek peşinde koşuyor.
Tabii ki.
Da yani e, böyle söyleyeyim.
Camımı açma.
Samimi bir arkadaş. E, de dürüst. Dürüstlüğünle kazanıyor öyle söyleyeyim.
Evet.
Dürüstlüğünle kazandığı için geldim buraya.
Ben birazcık ön kamerayı açtım ve onu gösterdim. Bir şey olur mu?
Yok hiçbir şey olmaz.
Koyalım mı videoyu?
Koy koy hiç koy.
İyi tamam.
Hatta dükkan için çekip bile gösterebilirdi.
Oğlum galeride ne göstereceksin?
Yani ne bileyim işte ama bebesi güzeldi.
<laughs> Orada mıydı bebek?
E, al diyor kucağına şimdi bunu amcası onkeli aldı. Hani diyor bahşişi nerede?
E koysaydın cebine.
Tamam dedim canı sağ olsun.
Mama alırdı annesi ona.
Oy tepiniyor.
Kız mı oğlan mı?
Kız. Yani kıza benziyor.
Ha.
Sormadım da kız ama.
Allah analı babalı büyütsün.
Oh maşallah. Tepiniyor. Ne güzel.
Aynen.
Vallahi iyi işte biraz sohbet ettik.
Sen de konu istiyordun ya.
Aynen.
Buraya gelmişken iyi oldu.
Aynen.
Tesadüf.
Hepsi çıksın aradan dedik.
Aynen. Sanki yağmur yağacak gibi o.
Hava kararıyor. Buranın yağmur eksik olmaz ki ne?
Evet. Evet. Hadi gidelim o zaman.
Saat beşe yirmi var.
Evet. Evet.
O maşallah.
Ya, zaman. Ha, bak bugün de geldi geçti işte.
Aynen.
Hadi İbo artık çalıştırdı ya. Artık bizim kamera alt üst olur.
Üst alt karışık.
Neyse hadi dışarıyı seyredelim arkadaşlar. Dışarısı da güzel.
Sanki yağmur yağdı yağacak gibi.
Böyle bekliyor değil mi?
Evet. Biberim yoktu benim ya. Şu bakkallara baktım, biber hoşuma hoşuma yok.
Şundan alırsın. Şundan alsaydım.
Orada sivri yok, kırmızı biber var.
Ben okey anladım.
Bir de hoşuma gitmedi.
Bizim oradan da bakarız şimdi ya. Sorun değil Allah'ım.
Aynen, aynen. Billstedt'e veda edelim, değil mi?
Aynen.
Bay bay Billstedt. Buradaki takipçilerime selamlar, sevgiler, saygılar.
Bir işte görmüş gene gelmiş gene arkadaşları, dostları ziyaret et.
Ziyaret etmiş oldum. Aynen öyle. Yağmurun yağmasını bekliyorum arkadaşlar. Şöyle güzel görüntüler alayım diyorum ama yağmurun da yağacağı yok.
Yok.
Evet. Biz de videomuzu kapatalım inşallah. Bizler eve doğru gidiyoruz. Muhabbete eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Destek amaçlı birden fazla yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka yeni videomuzda tekrardan buluşup görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.